طيب، وين كنتوا ال- ال- راح تفجرون السيارة؟
بشارع حين يعبر الرتل التركي.
Türkiye'nin terörle mücadelesi sınır ötesine taştı. Türk askerine hedef almaya hazırlanan iki P K K'lı bombacı eylem hazırlığında yakalandı. Hainler her şeyi itiraf etti.
طيب، وين كنتوا ال- ال- راح تفجرون السيارة؟
بشارع حين يعبر الرتل التركي.
وين هذا؟ وين بالضبط؟
الشارع هذا الشارع فيه سيارة الشحن في جرابلس.
في أي مدينة؟ طيب، كيف كنتم راح تفجرونه؟
بجهاز عن بعد حين عبور الرتل التركي.
طيب طيب آه هذا مين اللي أمرك تسوي الشغلة هذه؟
اليبكي والبكيكي،
مين من Y P G و P K K؟
ديندار وفرات.
P K K P Y D'li teröristler Gaziantep'in Karkamış ilçesine komşu Cerablus'ta Mehmetçiği hedef alacaktı. İşte bu araca sadece düzenli orduların elinde olan patlayıcılar yüklendi. Bomba düzeneği parça tesirliydi. Bilye ve çakıl taşlarıyla da güçlendirilmişti. Amaç can kaybını artırmaktı. Bombalı aracı havaya uçurmak için uzaktan kumandalı düzenek kurulmuştu.
طيب، من وين ال- أخذت ال- الكنترول؟
من منبج.
İki terörist D A H'tan temizlenen Cerablus'a Münbiç'ten gelmişti. Bomba yüklü araçla saldırı için yola çıktılar. Şüphe çeken bombalı araç Türk askerleri tarafından durduruldu. Araçta patlayıcı olduğu belirlendi. İki P K K'lı terörist tayin emellerine ulaşamadan kıskıvrak yakalandı. İki terörist sorguda her şeyi itiraf etti. Bomba yüklü aracın uzaktan kumanda cihazını Münbiç'ten aldıklarını söylediler. Aracı Cerablus çevrelerinde Türk konvoyu dönerken uzaktan kumandayla patlatacaktık. Talimatı Fırat ve Dindar isimli P K K'lılardan aldık dediler. Teröristlerin sorgusu sürüyor.
مين اللي أمرك بالشغلة هذه؟
فرات
هذا مين؟
بالبكيكي والبيتي.